Kırşehir Gezegenevi ve Kültür Parkı Mimari Proje Yarışması sonuçlandı. Kırşehir Belediyesi tarafından mimarlık, peyzaj mimarlığı, mühendislik, kentsel tasarım projeleri, şehir ve bölge planlama ve güzel sanat eserleri yarışma yönetmeliği çerçevesinde ulusal, serbest, mimari proje yarışması olarak Kırşehir Gezegenevi ve Kültür Parkı Mimari Proje Yarışması sonuçlandı. Kırşehir Gezegenevi ve Kültür Parkı Mimari Proje Yarışması ile yarışmaya konu tasarım sorununun çözülmesi amaçlanmıştır. Söz konusu sorun çözülürken ekonomik, özgün ve nitelikli tasarım yaklaşımlarının günümüz mimarisine de ışık tutabilecek işlevsel ve yenilikçi çözümlerin öne çıkarılması, çağdaş bir çevre ve mimari anlayışı ortaya koyan proje ve müelliflerin saptanması, güzel sanatların teşviki, ilgili mesleklerin gelişmesi, etik değerlerin yerleşmesi, ekiplerin uluslararası rekabet gücü kazanmalarına uygun ortamın sağlanması amaçlanmaktadır. Kırşehir'in Gezegenevi ve Kültür Parkı tasarımının elde edilmesiyle ilgili 18 Mart 2016'da ilan edilen yarışma süreci jürinin seçimini tamamlamasıyla sona erdi. Yarışmada dereceye giren isimler şöyle. Birincilik ödülü Zeynep Canan Sevindik, İnşaat Mühendisi Özgür Şentürk, Peyzaj Mimarı Sena İkiz, Danışmanlar Hande Türkkan, Cihan Sevindik, Doğan Türkkan, Yardımcılar Yusuf Ertaş, Mine Sak. İkincilik ödülü Erdem Dokuzer, ekip başı, Neşe Atasoy, İnşaat Mühendisi Cengiz Ceylan, Peyzaj Mimarı Sevil Yılmaz, Danışmanlar Heysem Suhan, Haldun İlkdoğan, Yardımcılar Hakan Taş, Ali Osman Bayram. Üçüncülük ödülü Ülkü İnceköse, ekip başı, Uğur Yıldırım, İnşaat Mühendisi Deniz Alkan, Peyzaj Mimarı Başak Karadağ, Yardımcılar Seda Duran, Durali Erdoğdu, Özüm Bilgin, Burçin Görür. Mansiyon ödülü kazananlar da şöyle. Birinci mansiyon ödülü Emrecan Yılmaz, İnşaat Mühendisi Kemal Arıcan, Peyzaj Mimarı Elif Toraman. İkincilik mansiyon ödülü Orkun Özer, ekip başı, Kerem Çınar, Görkem Rabia Evkaya, İnşaat Mühendisi Güven Özer, Peyzaj Mimarı Evrim Kahraman. Üçüncülük mansiyon ödülü Ünal Ali Özger, ekip başı, Cemal Şapoğlu, Aslanur Özcan, Peyzaj Mimarı Nur Melis Turhan, İnşaat Mühendisi Ahmet Özdil, Elektrik Mühendisi Remzi Aydın, Makine Mühendisi Nebahat Arslan, Yardımcılar Elif Ecmel Karakaya. Dördüncülük mansiyon ödülü Yavuz Selim Sepin, İnşaat Mühendisi Can Sırlıbaş, Makine Mühendisi Cengiz Emanet, Elektrik Mühendisi Yılmaz Oğralı, Peyzaj mimarı Ceyda Özbilen, yardımcılar Aygül Ceylan, Sercan Durmuş, Büşra Birinci. Beşincilik mansiyon ödülünü kazananlar ise şöyle: Keremcan Kırılmaz, İnşaat Mühendisi Bekir Ufuk Yıldırımer, Peyzaj Mimarı Özlem Çetin Erdal, Yardımcı Erdem Batırbek. Proje yarışmasının sonuçlanmasının ardından bir açıklama yapan Belediye Başkanı Yaşar Bahçeci, Planetaryum Gezegenevi Kültür Park'la ilgili ulusal bir yarışmaya çıktık diyerek şunları söyledi.
Evet, değerli basın mensupları, hoş geldiniz diyoruz. Şu an Ahi Evran Külliyemizin müze bölümünün içerisindeyiz. Bildiğiniz gibi eski sanayi bölgesinde Kırşehir'imizin bana göre Cacabe'yi en iyi şekilde ifade edecek projelerinden bir tanesi olacak. Planetoryum, Gezegen Evi ve Kültür Park projemiz var. Bununla ilgili tabii ulusal bir yarışmaya çıktık ve bugün de jüri üyelerimiz bu yarışmaya müracaat eden projelerimizi değerlendiriyorlar. Yarın da inşallah neticelendirecekler. 5 tane asil jüri üyemiz var. 5 tane de danışman jüri üyelerimiz var. Öncelikle ben jüri üyelerimize şehrimize geldiği için teşekkür ediyorum. Hepsi de kendi mesleklerinde son derece güzel kariyerlere sahip. Mimar olarak gerçekten Türkiye'de çok güzel işlere imza atmış arkadaşlarımız. Tabii yine yerelden de arkadaşlarımız var. Kırşehir'den de danışman jüri olarak katılan arkadaşlarımız var. Ve yine jüride Belamir Hanım var, sağ olsun davetimizi kırmadı. Kent Parkımızın mimarı Belamir Dolakay var. Ömer Bey var yine bizim jüri olarak. Mimar Ömer Yılmaz Bey var. Tabii burada 39 proje müracaatı var. Jürimiz şu an 3. değerlendirmede 20'ye düşürdü bunu. Ve yarın da inşallah 8'e düşecek. İlk 3 ödül alacak. 5'te, sonraki 5'te mansiyon ödülü alacak. Tabii biz burayı planlarken işte cami var biliyorsunuz, bir tane cami projemiz var. Kültür merkezimiz bitmek üzere. Yani komple alanı işte otoparkıyla, her şeyiyle, yeşil alanıyla komple planlayacağımız bir alan olarak o yerleşimi ona göre planladık. İnşallah buradan güzel bir projenin çıkacağından eminiz. Hocalarımıza bu noktada güveniyoruz ve hızlı bir şekilde bu projeyi de uygulamak istiyoruz. Tabii sadece gezegen ev değil, aynı zamanda bir bilim merkezi olarak da burası kullanılacak. İç mekanlarda yine etütleriyle, atölyeleriyle, Sergi alanlarıyla, zaman zaman burada bilimsel sergilerin yapılabileceği, laboratuvarlarla orada çocuklarımızın, özellikle bilme meraklı olan çocuklarımızın eğitim alabileceği çok güzel bir merkez olacağına inanıyoruz. Tabii bir hafta geçti darbe girişiminin atlatalı Türkiye ama işlerimiz de devam etmek zorunda. İşimizi de bırakmamamız lazım. Zaten bu darbenin asıl amaçlarından biri de kargaşa oluşturmak ve Türkiye'yi rayından çıkartmak. Ama işlerimiz rayında çok şükür gidiyor. Gece nöbete devam ediyoruz ama gündüzleri de işimize devam edeceğiz. Ben jüri üyelerimize teşekkür ediyorum geldikleri için. Size de teşekkür ediyoruz. İnşallah Kırşehir'imiz için hayırlı bir projeye hep birlikte imza atarız.